Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün dev kutu açılımı 2.
2'yi çekiyoruz. Bir dakika, ilk önce gösterelim, bir dakika.
Açalım açalım.
Şöyle bir kutu arkadaşlar, dedektif kutusu.
Ama çok güzel.
Bunu açalım mı?
Bakın. Acaba içinden salata mı çıkar diyecektim.
Ama bekle, hayır dur. Öyle değil, ilk önce dur. Evet. Böyle arkadaşlar. Şimdi bakalım mı?
Ben göstereceğim ilk.
Bir dakika, ilk önce dur. İlk eşyamız gelsin mi arkadaşlar? Bir dakika. Şöyle bana çeviriyorum. Gelsin. Hop. Vay. Parmak arası terlikler çıktı.
Benim olsun.
Zaten bana olmaz ki bu.
Bu benim.
Kaç numara bu?
Her
28 arkadaşlar. Çok güzel değil mi?
Hayır, ver benim.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar.
İkinci eşyamız gelsin. Hop. Böyle yastık gibi bir şey çıktı bakın. Şurası çıt çıtlıymış, evet. Bu anca Eyüp Ensar'ın olur yani.
Arkadaşlar bakın.
Bak.
Açtım, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Hadi. Gelsin. Hop. Toka çıktı. Lazım olan bir şey ama yani. Bundan da toka gelmesini beklemem. O zaman değil. Wow arkadaşlar. Şöyle bir silah geldi. Kapat gözünü, kapat, kapat. Tıklamasın. Neyse.
Dur, o öyle gösterilmez, ver.
Böyle. Öyle değil. Bakın arkadaşlar, şöyle bir silah.
Filmde görmüştüm.
O zaman diğeri böyle böyle yapalım. Diğeri gelsin. Oo, bandaj geldi. Deneyeyim mi?
Yine benim olsun.
Al senin olsun. Ama dur, ışınlayacağız. <clears throat> Gel. Sen eğil gelsin hemen. Eğileceksin. Böyle masanın altına gideceksin, hemen gelecek. Hadi git sen masanın altına.
Hayır, nasıl?
Hadi. Bak böyle masanın altına gireceksin, gelecek.
Böyle duracağım geldik.
Hayır. Eğil öyle gelsin. Ama tam eğil. Hadi o zaman eğil sen gelsin. Eğil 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 eğil. Evet arkadaşlar geldi. Bakın. Zımba.
Arkadaşlar.
Çok garip. Aa, zımba tuttu.
Burada sıkılmış zımba var.
Hop, Efe ışınlandı. Yuhuu.
Ağzını zımbalayacak. Dilini zımbalar vallahi kan akar.
Diğeri gelsin.
Hadi.
Evet, geldi. Sen göster bunu yapıyorsun.
Oo.
Çum, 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 çum.
Hadi arkadaşlar şöyle bir. Ya ben bunu kapatıyorum, açılıyor.
Gıdıklanıyor. O zaman arkadaşlar diğeri gelsin.
Arkadaşlar bir tane kolay.
Bu kolay galiba. Diğeri gelsin. Aba, toka geldi. Evet, gitti. Yerim arkadaşlar ben bunu ya. Diğeri gel. Durun, ben böyle içimde böyle kapatacağım ve gelecek. Hadi bakalım. Bir. Sen eğil öyle gelsin. Eğil sen öyle gelsin. Hadi eğildin. Tam eğil. Elin gözüküyor. Eğil. Oo, geldi. Bu ne?
Ay, kolonya ağzına kaçmış.
Aa, kaçmamış.
Evet yaptı.
Aa, normal hep yapıyor. Eğil gelsin Ravza. Sen eğil gelsin.
Görüyorum ya.
Sen eğil. Şimdi bunu atacağım, gelecek. Hoppa geldi. Aa, evet sarmadı tırmanıyor. Arkadaşlar.
Ya elini açmış tadı kolonyanın kolonya.
Hayır. Aa, geldi. Çok şirin arkadaşlar ya. Basığın altına giriyor yine bak. Bak.
Ben yanıma alacağım.
Evet, şimdi diğeri gelsin mi? Geldi. Aa, gelmedi. <laughs> İyi güzel geldi. Bitmemiş. Evet arkadaşlar, şöyle alalım elimize. Eyvahları da gösterelim. Ay!
Aa, bir de yapıştırıcı var.
Hayır, o diğer videomuzda çıkmıştı, hatırlamıyor musun?
Ya. Bakın arkadaşlar, deniz kızı.
Hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar. Bak, evet.
Arkadaşlar bu videoyu beğenmezseniz sizi böyle böyle döveceğim buna.
Hayır. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve Efe seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.